Hangi konsere gidiyorsun? Kimin konserine?
Ben Hadise'nin konserine gidiyorum.
Kimin?
Hadise.
Nerede bu konser?
İstanbul'da, açık havada, Harbiye'de.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben de bugün gerçekten bir açık hava konserine gidiyorum. <laughs> Ajda Pekkan konserine gidiyorum ama tabii ki böyle hemen çıkışta eşofmanımı giyeceğim. O konserlerde biz çok koşturduğumuz için hem izlemek gibi hem de yani hem seyirci olarak gidiyoruz hem de tabii ki işimiz olduğu için gidiyoruz. Böyle rahat edemezsin Harbiye'de, açık havada. Çünkü orası taş duvarlar ve orada bu şekilde ve çok kısa mesafeli şöyle yerler var. Orada böyle oturamazsın. Yüksek bir sandalye olsa bu mini eteğinle böyle oturursun. Protokolde otursan bile böyle oturamazsın. Çünkü rahatsız eder. Çünkü ne var biliyor musun? Harbiye'nin her bir taşını ezber ezber bildiğim için sayarım yani. Çünkü öndeki o sandalyelerin önünde hop tak diye şöyle bir tane bir şey var, taş var. Eski hali öyleydi. Şimdi kapattılar. Yine de oturamazsın.
Dikkat edersem aslında hani böyle bacak kibar bir kız olarak.
Dikkat etmek gibi değil hayatım. Yüksek oturduğun zaman böyle oturabilirsin.
Hı hı.
Ama daha alçak bir şeyde ben sana şimdi bir tane bir sandalye bulayım.
Tamam.
Bak şimdi gel. Ben şimdi sana bir sandalye buluyorum şimdi. Şimdi nasıl oturacaksın bakalım.
Aslanım benim.
Helal kız, hey hey, boşuna Gülşah Saraçoğlu dememişler bana deyip <laughs> kırarmışım bütün dekoru. Şimdi tabii ki seni öyle göstermeyeceğim. Bak böyle bir yerde oturuyorsun.
Hı hı.
Burası, şimdi böyle oturursun kurtarırsın, böyle kurtarırsın. Ama kurtarabileceğin bir alan yok çünkü bacakların böyle. Yani daha yüksek kalıyor burası.
Şöyle otursam yandan mesela bir tık bacaklarımı çapraz.
Öyle yandan oturamıyorsun çünkü herkes aa burası ne güzelmiş ya deyip ay gidermişim. <laughs> Öyle yandan da oturamıyorsun çünkü sandalyeler böyle dip dibe dip dibe dip dibe. Hatta şöyle falan oturabiliyorsun, anlatabiliyor muyum? Şimdi bir otur bakalım.
Oturayım.
Hayatım ayağın orada değil, öyle bir yer yok orada. Ayağın basamağın, ha.
Şurada.
Ha. Evet. Çok sıkıntılı. Yani rahat edemezsin. Ben sana söyleyeyim. Şimdi keşke şu sandalyeyi vereyim. Abi taşınacak bir şey var mı? Sıkıntı yok, taşırım diye. Ay biraz makyaj yaptım. Sandalyeyi de. Ha ben bunu elbise zannettim. İki parça.
Aslında kalem etek altındaki ben mini yaptım.
Bu bununla bir mi?
Bir. Hı hı.
Aa, hazır bir şey bulmuşsun. Ben ikiniz diyorum, ikisini bir kendin yaptın zannettim.
Hazır buldum.
Aleyna'cığım, önce bir fiyatlarını alayım.
Efendim? Tabii. Terliklerim 360, ay ayakkabılarım 360 TL'ydi, 300 TL'ye aldım.
Terliklerin. Terliğe de ayakkabı diyen ilk yarışmacı. Genelde terliklere bile ayakkabılarım diyorlar. Evet.
Eteğim 100 TL, gömleğim 160 TL, çantam 140 TL, gözlüğüm 35 TL, küpelerim de 25 TL.
Tak bakayım gözlüğünü.
Takayım.
Niye gözlük takıyorsun?
Akşam üzeri gidiyorum. Hani yolda giderken güneş şey yapmasın falan.
Çok yakıştı gözlük bu arada.
Onun gibi.
Evet, çantana bakayım.
Böyle küçük.
Anladım. Tarzını sevdim.
Hı hı.
Ama bu şekilde konserde asla rahat edemezsin. Yani bir deseydin ki hani bir sanatçının gece olan bir yerde konseri neden olmasın? Ama bunu sevmedim. Teşekkür ederim Aleyna'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Gülşah'cığım.
Serdar'cığım.
Aleyna'cığım, şunu anlayamıyorum. Yani konseptlerinizde yaşayacağınız o atmosferi, o anı düşünerek giyindiğinizi düşünmüyorum.
Ama ben buna dans ederim bu arada.
Dans etmek değil mesele.
Ne mesela?
Mesele gerçekten kendinizi nasıl rahat hissedeceksiniz. Çünkü bu elbise iki parça, pardon, iki parça ama yani ben bu kadar şık konsere gitmem. Kız arkadaşımın da bu kadar şık olmasını istemem konserde.
Aslında bence çok da böyle wow şık değil.
Çok şıksın.
Yani dikkat çekmekse mesela ben böyle dikkat çekerim.
Çok şıksın. Yani
Senin gibi düşünüyorum. Birlikte yorumlayalım mı?
olur.
Çok haklısın. Hani böyle yemek yenilen bir mekan olsa, oturduğu yerden sonra işte sanatçısı çıksa, öyle bir mekan olsa
Evet. Evet. Kokteyle gidiyor gibi.
öyle olur. Fakat ay ben de senin gibi düşünüyorum.
Konsere gidiyor gibi giyinmemişsin. Kombinin öyle değil.
Peki. Benim bu kadar.
Hadi yorumlarınız bitti, ben de yorumumu yapayım. Şimdi kızım, hem mini de hem kalemde de ikisi de çok güzel, çok beğendim. Bu tip ben bağlıları, bak o tek değil, böyle 2-3 tane böyle bir şeyler var orada değil mi kızım?
Hı hı.
O yoksa şey mi oluyordu? Buralara bantlar mı yukarı alıyordu?
Evet öyleydi. Öyle kullanmak istemedim.
Çok kötü bağlanmış gördüm ben onu. Anladın mı? Onun belki bantlı yapsaydın o mini etekle bilmiyorum nasıl görünürdü. Şimdi neden açık hava dedin? Bu kıyafet bir otelin dışarıda yapacağı bir geceye de gidebilirdin, konsere de gidebilirdin. Otellerin dışında konserler de yapılıyor orada. Ama gitmez misin? Gidersin yani. O senin böyle oturacaksın işte orada. Bir hareket edemeyeceksin. Ben kıyafet olarak çok beğendim. Güzel, uğraşılmış. O kadar. Ama büyük puan alacağını benden bekleme konuşmalarımdan sonra. Evet.
Bitti. Puan mı veriyoruz?
Evet, puan vereceğiz. Ancak bir konumuz var. İsterseniz puanlamamızı yapalım. Ondan sonra ciddi bir konu var. Ben de bunu aydınlatmak istiyorum. Aleyna'cığım. Bir dakika ya, ben sadece su içmeye gittim. Nasıl oldu bu etek?
Bu böyleydi.
Böyle gidersin konsere.
Bu böyle.
Deli, niye böyle gelmedin?
Kırmış içeri.
Çünkü çok toplantıya gidiyormuşum ki. <laughs> Olur diye kısalttım.
Bu kombinine 5, geldiğin haline 2. Şaka gibisin yani.
5, 7, 3,5, 4.
<laughs>
<laughs>
3 Aleyna'cığım.
Teşekkür ederim.
5 bölü 2 diye.
Eksiklerine rağmen güzel görünüyorsun. Konseptine uygun değilsin.
Teşekkürler.
Koşuyu bırakma Aleyna. 3.
Bir puan yükseltiyorum artık, o kadar da değil yani. 3.
Teşekkür ederim hocam.